Merhabalar sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Bakalım bu yepyeni hafta size neler getirecek? Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Pazartesiden pazar gününe kadar ve Koç dolunayıyla da birlikte üzerinizdeki enerjiler, hafta içi konular bakalım etrafınızda nasıl dönüp dolaşacak hep birlikte görüyor olacaksınız. Uyumlanmayı, odaklanmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Bu arada soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesi de videoda yer alıyor olacak. Kanala yeni gelen sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, sizler de hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni ve yorumlarınızı da videolara bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Bu anlamda destek veren, destekleyen, yorum yapan, beğeni yapan, YouTube'da hype özelliği önüne çıktığında destek için gönderen, kanalı besleyen sevgileriyle herkese teşekkür ediyorum bu arada. Teşekkürler hediyesi göndererek soru sorabilir, katıl butonu aktif, yine soru sorabilirsiniz. Bireysel açılımlar için de mesajlara yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Yepyeni hafta. Bu arada Güneş yükselen ay burcunuza göre haftada iki defa videolarımı izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Neler yaşatacak sana? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Bu yepyeni hafta altı on iki Ekim haftası hayatına hangi enerjileri getirecek? Hangi konuları aktif hale getirecek? Sen gün gün neler yaşıyor olacaksın? Bakalım sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Enerjiler etrafınızda nasıl dönüp dolaşacak? Evet. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Hayat size hangi konularda, hangi enerjilerde yansıtmalar yaşatacak? Dolunay hangi konuları tetikleyecek? Hangi konularda yeni başlangıçlara sizleri yönlendirecek? Bakalım. Pazartesi günü itibariyle hayatınızda belli bir süredir, özellikle iki bin yirmi beşin Mart ayından beri yaşanan, ay tutulmasından beri yaşanan enerjileri getiriyor olacak ki Dolunay'ın bir öncesi gün akışta kaldığınız, tamamlanmasını beklediğiniz konularla ilgili netleşme durumu, net bir karara varacaksınız. Duygusal açıdan kendinizi yarım hissettiğiniz konularla ilgili olacak. Döngünüzü tamamlamak üzere vereceksiniz bu net kararı.
Aşk hayatınızda soru işaretlerini gidereceğiniz, aslında tam da kendinizi fikren özgür bırakacağınız, akışta kaldığınız sürece tamamlanmayan olaylar içinde belki de bir bitiş yaşanacağı ve sizin bu anlamda da kendinizi özgür bırakacağınız durumlar söz konusu olacak. Salı gününe geldiğimizde iki aydır hayatınızda yaşamakta geciktiğiniz bazı yüzleşmelerle yaşanabilir bir hodri meydan durumu söz konusu olabilir ve sen artık kendi hayatına yön verebilir. Geçmişle alakalı konularda belki de düşündüğün kişilerle ya da geçmişinle alakalı olarak e, bazı konularla aklın kalsa da sen yeni yola kendini artık bir hodri meydan diyerek adayacaksın. İlerlemen gerektiğini, bu süreci yalnız da olsan devam etmen gerekliliğini, seni seven varsa tabii ki senin arkandan gelir ya da eşlik eder, bunu düşünerek de hareket edeceksin. Kendinle ilgili bir yatırımın olmaması, birikiminin olmaması, işte bu konularla ilgili kendinden kaçtığın duyguların da varsa bunlarla da ilgili yüzleşeceğin Dolunay günü seni aslında önümüzdeki yeni aya doğru ilerletiyor olacak, ayın sonuna doğru ve sen kendi hayatınla ilgili yaşayacağın hodri meydan ve kaçmayacağın duygularla alakalı olarak gitmen gereken yönü, çizmen gereken hedefi, ilerlemen gereken yolu da belirliyor olacaksın kendi hayatında. Çarşamba günü enerjiler güzel. İkizler Burcu enerjileri gökyüzünde aşktan, anlaşmadan yana şanslı olduğunuz, fırsatların ayağınıza geldiğini, belki de bir aşk anlaşması yapabilir, aşk teklifi alabilir, bir şekilde bir kısmetiniz çıkabilir ve siz burada İkizler Burcu ile temas ediyorsunuz. Ya İkizler Burcu biriyle anlaşabilir ya da İkizler Burcu'nun aracılığıyla biriyle anlaşabilir. Bir sosyal medya aracılığı da olabilir ki Merkür'ün enerjileri var burada. Uzlaşmalar, anlaşmalar, ilişkilerde ortak noktaya varılmalar, problemlerin çözülmesi, çözülmelerin istenmesinin talebinin size gelmesi ve bir anlamda sözleşme ve imzaların tarafınıza gelmesi, belki de bazı imzalar atacaksınız. Bunlar aşk hayatınızla ilgili de olabilir, bağlayıcılık anlaşmaları ya da bir yerin sözleşmesi, satışı, kirası ya da kontrat süreci hayatınıza gelebilir. Bir şans bu anlamda kapınızı çalabilir görünüyor. Perşembe günü hayatınızda aslında yeni aya doğru bir süreç başlıyor ki bu da senin kendi hayatında kendini güvene alman gereken bir günü gösteriyor. Kolay kolay kimseye güvenmemen gerektiğini, maddi açıdan paranı kendine tutman gerekliliği, aslında yeni aya doğru yapacağın hayatının yolculuğuyla ilgili Perşembe başlangıcın Bir anlamda seyahatler olgusunu getirecektir de evden ayrılmadan kısa kısa seyahatlerinizin olması durumu hayat yeni keşiflere seni götürebilir. Bir anlamda bazılarınızın anne sevgi kalp konuları, anneyle iletişim, annenin duasını alma ya da anneyi sevgisini yaşama, sevgi istekleri içerisinde bulunmayla birlikte senin kendi hayatına doğru yön verişin, yani yuvadan ayrılışın söz konusu olabilir görünüyor. Burada hayat seni aslında Perşembe günü başlattığın konularla ilgili o anlamda da kendi adına güvenli kararlar alırsan başarıya götüren bir süreci başlattırıyor Perşembe günü. Perşembe günü bol bol gezebilirsiniz. E, ufak ufak seyahatler yapabilirsiniz. Araç seyahatleri, hava seyahatleri olabilir kendi açınızdan belki de. Ama yeni keşiflere götürecek Perşembe günü hayat sizi. Ve o keşifler aslında yeni başarı alanlarınızda e, tetikliyor olacak. Yani anneden ayrılış, yuvadan ayrılış şeklinde de bazı duygular yaşayabilirsiniz. Hani annemi güvene alayım, yuvamı güvene alayım diye de düşüneceksiniz. Cuma günü hayatınızda, çalışma hayatınızla ilgili iş teklifleriyle karşılaşabilirsiniz. Çok istediğiniz bir iş teklifi olabilir. Ya da Cuma günü hayatınızda aslında çalışıyorsanız da belki de çaba sarf ettiğiniz ve üretken tavırlar sergilediğiniz, paranızın artmasını istediği konularla ilgili dilekler aktif olurken uzun yıllardır beklediğiniz dileklere kavuşma süreci Cuma günü. Bu anlamda yeni dilekleri hazır etseniz iyi olur sizin açınızdan. Severek, isteyerek, kendinizden güzel düşünceler katarak çalıştığınız bir işiniz varsa eforunuz fazla olacak gibi fazla mesai süreç içerisine girebilir ama kendinizle ilgili daha üretken ve üretici olup da ürettiklerinizden de para kazandığınız sürecin de başlangıcı olacak. Belli bir zamandır kendi ürettiklerinden ve yaptıklarından para kazanmayı hedefleyenlerin işte burada dileklerine kavuşma süreci de görünüyor çalışma hayatıyla ilgili. Cumartesi gününe geldiğimizde uzaklardan gelen bir haberin kafanızı karıştırması söz konusu. Alacağınız bir mesajla uyanabilirsiniz. Gün içerisinde de alabilirsiniz. Bu anlamda kafanız karışacak aslında. Hmm, ne yapacağım, ne edeceğim, neye karar vereceğim, bir şeyi seçmek zorunda mıyım, karar vermek zorunda mıyım gibi durumlar olabilir. Ve kararsızlık gündeminizde olabilir. Aldığınız kararla birlikte aslında bir anda kafanız da karışabilir ve siz neyi yapacağınıza karar veremeyebilirsiniz. Bir şeyi seçmek zorunda değilsiniz ama alacağınız bir haberin uzaklardan gelen mesaj, mail trafiği de olabilir tabii ki bu. Bunlarla ilgili kafanızın karışıklığı mevcut olacak cumartesi günü. Pazar gününe geldiğimizde iki farklı enerji. Sabahtan öğleden sonraya kadar özellikle Kendi aldığınız kararlar üzerinden hem kendinizi hem de sevdiklerinizi korur derecede akıllı bir hamle yapıp söz söyleyeceğiniz görünüyor. Burada duruşunuzdan pek taviz vermeyeceğiniz, belki de bazı durumlara hiç yorum yapmayacağınız, hayatın sizi e, koymuş olduğu mevki görünüyor. Bazılarınız açısından yetkililerden gelen bir açıklama üzerine hayat sizi bir konuma yerleştirebilir. Mesela bir okul yerleştirmesine gidilebilir ya da bir iş yerleştirmesine gidilebilir. Burada siz konuma ne kadar da kendinizi zayıf hissetseniz de önünüzdeki dört senede bu konumu doldurur konuma ilerleyeceksiniz. Hayat sizden aldığınız karar ve iradenizle ilgili tutarlılık sergilemenizi bekliyor. Yapacağınız hamle ve söyleyeceğiniz sözlerle de bu konumunuzu korumaya çalışacaksınız. Pazar akşamı enerjiler daha çok para yönünden sizi rahatlatacak ve el üstünde tutacak konumlara götürecek. Biraz böyle kendi düzeniniz içerisinde el üstünde tutulabilirsiniz. Kıymetiniz, değeriniz anlaşılabilir. Birileri sizi pohpohlayabilir. Eril dişil enerjileri yoğun olup oğlak enerjileri, finans piyasaları ya da banka bankacılık konuları ya da bankada bulunan para ve ayrıca kökler ve paralar, e, babayla alakalı babanın parasının konusunun da hayata yaşaması gelmesi söz konusu. Bir anlamda babadan beklenen bir olayın konforunun yaşanması, babadan görülen sevginin konforunun yaşanması, belki de e, babanın sunmuş olduğu hayatın konforu ya da bir şekilde Oğlak Burcu birinin sizin rahatınızı önemsemesi ve sizi el üstünde tutması, eril dişil enerjileri dengelenirken koruyucu meleklerinizin etrafınızı sardığı pazar akşamında biraz daha böyle kendinizi bolluk, bereket, şansın, şifanın, dengelenmenin içerisinde olup da bir kişinin de sizden de affedici olan yapınıza sığınıp da affetmenizi bekleyebilir. Birileri e, ne affedebilirsiniz. Bu babayla ilgili enerjiler olduğu için geçmişte babanızla yaşadıklarınızı affedemiyorsanız tam da affetme enerjilerini çalıştırmanın zamanı diyebilirim. Ani haber alabileceğiniz durumlar, bir arkadaşınızın hamile olması ya da ani gebelik haberlerini alma durumu var. Bir taraftan da hayat yeni olaylara gebe olacak görünüyor sizin açınızdan. Çocuk isteyenler için de tabii ki elverişli bir zaman dilimi olarak mevcut. Ani gelişmeler yaşayacaksınız bu hafta. Bir anda pat diye eski sevgilinizden bir haber gelebilir. Eski bir konu gündeme gelebilir. Sen kendi hayatın adına artık kendi özgürlüğünü, iradeni kullanarak kendini ön plana çıkarabilir. Ben buradayım, varım, varlığımı ortaya koyuyorum. Kendimle ilgili yapmam gereken ve kendimi özgür bırakacak olan hamleyi bu hafta yapmalıyım diyeceğiniz konular var ki siz ön plana çıkarıyorsunuz kendi benliğinizi. Peki.
Bakalım şimdi bu yepyeni hafta sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara başka hangi enerjileri akıp getirecek? altı on iki Ekim haftasında sizler neler yaşayacaksınız? Hangi konular daha da gündeminize düşecek bir görelim bakalım. Maddi konularda elinizin bollaşacağı bir hafta olabilir. Bir paranın hakimiyeti ya da kontrolü size geçebilir. Burada bu konuda parayı artırmak ya da paraya sahip çıkarken paranın sizden istenmesi durumu yaşanabilir. Birileri borç isteyebilir fakat siz bu vereceğiniz borçla kontrollü veriş, yani nerede kullanılacağını dahi soruyor olacaksınız. Burada gelen zenginlik ve para mevki kontrol sizden yana görünüyor. Belki para mevzularının bankanın olduğu yerde çalışıyorsun, muhasebede çalışıyorsun. Bunlar için de geçerli bu durum ama genel olarak hayatında bir para gelişi ve yüklü bir paraya konmanın da durumu içerisine gireceksin. Başka bakalım hangi konular var hayatının etrafında sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Hayatının bir ay iki haftalık döngüsü. Yeni bir şey başlatıyorsun hayatında. Bu başlatacağın durumda daha böyle emin adımlarla ilerlerken, rahat tavırlar sergilerken kendinden emin olacaksın ve duygular da var işin içerisinde. Attığın adımlarda aslına bakacak olursan planlı hareket edeceğin, cesur davranacağın ve cesaretini gösterip de bu bir yola adım atacağın durum gerçekleşecek. Belki de kendi hayatınla ilgili bu cesareti göstermenin zamandır senin açından. Başka hangi enerjiler var sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara altı on iki Ekim haftasında? Özellikle bilgisine ve yeteneğine güvendiğiniz bir kişiden bilgi alma durumu ya da yüksek makam mevkide bulunan bir kişiye akıl danışmanın durumu görünüyor ki burada hangi yolu seçmeliyim, hangi kararı vermeliyim, bir başvuru yapılacaksa bunun ne şekilde yapılması gerekliliğiyle ilgili fikrine güvendiğiniz işin ehli olan birinden de alabileceğiniz bir tavsiye ile hayatınıza yön verme durumunu yaşıyor olacaksınız. Yüksek makamda bir kişiyle görüşmek olabilir. Bazılarınız açısından vereceği manevi bir kararın doğru yolun hangisinin olacağını bir kişiye sorma durumunu da yaşayabilirsiniz. Bakalım başka hangi enerjiler var üzerinde?
Kaderini şekillendireceğin bir hafta olacak. Kendinle ilgili vereceğin kadersel kararla birlikte yeni evreni yaşatıyor olacaksın İlk on yıllık döngüde. Bununla birlikte geçmişteki olmayan bazı durumları değiştirme fırsatı hayat sana sunacak ve sen kendin artık bazı konularla ilgili adım atıp kararlar verip kendi döngünü de başlatıyor olacaksın. Yeniden kaderini aslında örmeye başlayacaksın yavaş yavaş. Peki başka hangi konular var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara. İlişkilerle ilgili yaşanmış olan yıkımlar olabilir, yıpranmalar olabilir. Bu anlamda bir ilişkinin tekrar ayağa kalkması ya da yapılanma süreci ya da kurtarılmayla alakalı bir ışığın gelmesiyle yıpranan bir ilişkinin ayağa kalkışı da söz konusu olabilir. İlişkilerde tam da gerçekten dibe çökmüşlük, bir şekilde baskı, engel, manipülasyon, dedikodular, bunlarla ilgili yıpranmışsa da işte bu ilişkiyi biraz daha ayağa kaldırmayla alakalı bir kadersel çember içerisine de giriyor olacaksınız. Başka hangi enerjiler var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara bakalım. Beklediğin belki de o güzel haber çıkıyor karşına. Beklediğin ve umut ettiğin konuyla ilgili gelişmeler yaşayacaksın. Ama güzel haberler alacaksın tarafına gelecek. Umudunu kesmemişsin zaten sen bu konudan ve bir gün haber alacağını da biliyormuşsun. O güzel gelişmeyle birlikte seni mutlu edecek durumlar söz konusu olacak hayatında. Haftanın tavsiyesi sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Haftanın tavsiyesi bakalım size ne olacak? Dolunay diyor ki dünyaya gözlerini açmanın, inancınla ilgili yenilenmenin, hatta yeni bir dünya görüşünü benimsemenin zamanı gelmiş. Eğer ki sen inançsızsan ve yönünü arıyorsan tam da kendine uygun bir inanç yöntemi keşfedeceksin. Dolunay sende kendi hayatınla ilgili bakış açını değiştirmek ya da biraz da yaptığın işle bile yeni dünyaya açılmayı getirebilir ki yepyeni sayfaya hoş geldin. Burada hem inançlarınız hem kendiniz varsınız. Hayatınızla ilgili içsel bütünlük de kazanaraktan yepyeniye hazırım. Tam da kendimi de buna da hazır hissediyorum diyeceksiniz. Tavsiye: Tam da bu anlamda yeni başlangıç yapmanın zamanı. yirmi birine kadar devam edecek süreçte ya da yirmi bir günlük süreçte hayat sana yeni bir fırsat sunuyor olacak. Burada işte yeniyi yaşamanın ve yaratmanın enerjisiyle birlikte inan yapabilirsin, sen döngünü değiştirebilirsin. Kendinle ilgili inançlarını artık sorgulama ve bir anlamda ruhsal uyanışınla birlikte kendini yeni başarılara ulaşacağın döngünün içerisine atacak hayat seni. İçsel dünyanda yaşamış olduğun, bir şekilde kendini sorguladığın durumlar varsa da bakış açın değişecek. Biraz daha farklı bir inanış sistemine geçebilir. Biraz daha dünya kültürleriyle iletişim içerisine gireceğiniz bir sisteme de adım atabilirsiniz. Açık olun, kucaklayın. Çünkü yeni kapı karşınızda beliriyor olacak. Her zaman söylediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için. Kanalımdaki videoları Güneş yükselen Ay burcunuza göre haftada iki defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.